Evet arkadaşlar, Çeyiz Evi kanalıma hoş geldiniz. Size boncuklu mil oyasını göstermek istiyorum. Urfalıların yazmaları genelde bunlar. Urfa'da meşhur. Birazdan açıp komple bakmak istiyorum. Göstermek istiyorum pardon. Şöyle çok hafif bir model. İsterseniz damla boncuk yerine e, lale boncuğu da katabilirsiniz. Çeşit çeşit boncuklar katabilirsiniz. Fark etmiyor. Şöyle açayım komple. Şöyle üçgen şeklinde terziye götürüp kestirebilirsiniz. Şöyle iki taraf kesimi böyle. Şöyle bir yazma. Bu da ona benzeyen bir modelim. Biraz bozuldu. Arkadaşlar bunu iğne ile işle, işlemişim. İşledim. Çok güzel. İsterseniz şu büyük boncuklar yerine sarı boncuk katabilirsiniz. Yazmaya uyum sağlasın diye. Daha da kısa yapabilirsiniz veya daha da uzun, zevke bağlı. Zevkinize bağlı. Bunu da açayım. Şöyle bunu da aynı şekil kesimi iki taraf. Genelde Urfa'da satılıyor bu yazmalar. Oradan getirtip işledim. Bu da böyle. Çok beğenerek kullanıyorum. Bu da sade kırmızı bir renk. Bu da damla boncuğu. Şöyle. Çok basit ve çok güzel. Bu yazma da genelde Siirt'ten geliyordu. Şimdi bulunmuyor arkadaşlar. Çok güzel bir yazma, yumuşacık. Tülbent gibi. Ama tülbent değil.
Bu da böyle bordo. Bu da böyle boncuklu. İğne ile işleniliyor. Çok güzel bir model. Başınıza taktığınızda dökümlü dökümlü duruyor. Börtlem gibi. Bordoya siyah çok yakışmış. Bu da şöyle siyah rengi. Rengarenk boncuklar. Ucunda da damla boncuğu, isterseniz lale boncuğu da katabilirsiniz. Çeşit çeşit boncuklar. İstediğiniz her türlü boncuklarla yapabilirsiniz. Gerçekten bu da çok güzel. Başınıza taktığınızda çok güzel duruyor. Hem basit hem çok güzel. Bu da renkli yazmalarım. Bu da tek tek renk işledim. Sade renk sevdiğim için birkaç tane tek renklerim var. Şöyle çok güzel bir model. Bu da hardan sarısı. Yazmada yapraklar var. Çok sarı olduğu için sarı renk işlemek istedim. Bu da çok güzel bir model. Şu da şöyle mavi. Hepsini de kullanıyorum. Biraz kırışmış. Size çok büyük gelebilir ama taktığınızda çok şık duruyor. Çok güzel duruyor. Şöyle bir model. Şu da pembe rengi. Şöyle bir model. Çok güzel.
Nereden bakacak olursanız on yirmi yıl önce işlenilen bir model. Ama hiç eskimiyor arkadaşlar. Eskimeyen modeller. İşte şöyle beyaz. Bu da çok tatlı. Hepsi de çok güzel. Kullandığımda kim görüyorsa ta bakıp örneğini çıkarıyor ya da fotoğrafını çekip işlemek istiyorlar. Bütün komşularımız, arkadaşlarımız veya başka bir yere gittiğimde çok beğeniliyor. Şöyle çeyizimden bir kısım size göstermek istedim. Daha çok modellerim var. İnşallah yakında onlar da çeker. Videosunu size gösteririm, paylaşırım. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.